Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan yayınlanmış olan Masal Kitabım adlı çalışmadan bir masal sizlere okuyacağım. Masalımızın ismi Boş Saksı, doğru konuşmanın önemini vurgulayan bir masal. Haydi hep birlikte masalı dinleyelim. Zamanın birinde bir padişah yaşarmış. Bu padişah yaşlı ve bilge biriymiş. Halkı tarafından da çok sevilirmiş. Fakat padişah da olsa herkesin derdi olabilir. Bu bilge padişahın da bir derdi varmış. Ömrü hep bir evlat özlemiyle geçmiş, çünkü hiç çocuğu yokmuş. Bir gün kendi kendine şöyle demiş: Gittikçe yaşlanıyorum. Ben öldüğümde ülkemin iyi biri tarafından yönetilmesi gerek. O yüzden o insanı şimdiden bulmalıyım demiş. Padişah bu düşünceyle adamlarını başına toplayarak, şimdi size vereceğim bu fasulye tohumlarını ülkemdeki bütün çocuklara tek tek dağıtacaksınız. Her kim fasulyesini en güzel şekilde yetiştirirse büyüyünce benim yerime o geçecek demiş. Padişahın adamları vakit geçirmeden tohumları ev ev dolaşarak çocuklara dağıtmışlar. O günden sonra herkes padişahın yerine geçecek çocuğu merak eder olmuş. Derken padişahın dediği gün gelip çatmış, çocuklar tohumları ektikleri saksıları kucaklayıp neşeyle sarayın yolunu tutmuşlar. Ancak bu çocuklardan birinin yüzü hiç gülmüyormuş. Çünkü onun saksısında hiçbir yeşillik yokmuş. Tohumu ne çimlenmiş ne de boy vermiş. Az sonra çocuklar tek tek saksılarını padişahın huzuruna çıkararak göstermeye başlamışlar. Padişahın tahtının önü bir anda yemyeşil fasulyelerle dolup taşmış. Ancak bir sorun varmış. Padişah bu durumdan hiç de memnun görünmüyormuş. O sırada üzgün çocuk saksısını getirip padişahın önüne bırakmış. Padişahım, elimden geleni yaptım. Tohumumu saksıya ektim. Her gün suladım ama bir türlü çimlenmedi demiş.
İşte o an padişahın asık yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. Çocuğun yanına gidip elini omuzuna atmış. "Hiç üzülme evlat," demiş. "Olması gereken buydu. Çünkü dağıttığım fasulyelerin hepsi haşlanmıştı. Hiçbiri toprakta yeniden canlanamazdı. Ama görüyorum ki verdiğim tohumların yeşermediğini gören arkadaşların saksıya başka tohumlar ekmiş. Şu durumda benden sonra yerime geçecek olan kişi sensin demiş. Ülkedeki çocukların hepsi yaptığından utanmış, dürüstlüğün değerini anlamış olmalılar artık, değil mi? Diye şöyle de bir resimle masalımız son buluyor değerli arkadaşlar. Bu masalı Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan yayına hazırlanmış olan Masal Kitabım adlı eserden sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bir başka masalda, bir başka çalışmada buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.